Hiç kimse yokken sizi izleyen bir şey hissettiğiniz oldu mu? Ya da kendi düşünceleriniz gibi gelmeyen bir fısıltı duyduğunuz? Çağlar boyunca kültürler dünyamızın görünmeyen köşelerinde gizlenen gizemli varlıklar hakkında hikayeler uydurmuştur. Ancak İslam'da bu varlıklar sadece efsane değildir. Onlar gerçektir. Onlar cinlerdir. İnsan gözüyle görülemeyen, dumansız ateşten yaratılmış varlıklar, ancak bizim dünyamızın üstünde, bizimle yan yana var olan bir dünyada yaşarlar. Hepsi kötü değildir. Hepsi iyi değildir. Ancak hepsi güçlüdür ve hepsi Allah'ın yaratıklarının bir parçasıdır. Tıpkı bizim gibi yaşar, nefes alır, evlenir, yaşlanır ve ölürler. Ve onlar da kıyamet gününde hesap vereceklerdir. Peki ya aralarında isyanıyla insanlığın kaderini şekillendiren biri olduğunu söylesem? Ya onların fısıltıları siz farkında olmadan hala seçimlerinizi şekillendiriyorsa? Bu bir halk hikayesi değildir. Bu bir fantezi değil. Bu, Kur'an ve sünnette ortaya çıkan gerçektir. Benimle kalın ve perdenin ötesinde, görünmeyen ama her zaman var olan dünyayı keşfedelim. Onlar aramızda dolaşıyorlar ama biz onları göremiyoruz. Onların varlığını hissetmiyoruz. Bizi izlediklerini fark etmiyoruz. Ama onlar orada. Gözlemliyorlar. Fısıldıyorlar. Bekliyorlar. Cinler, gözlerimizden gizlenmiş ama ayaklarımızın altındaki toprak kadar gerçek bir yaratıklar. Günümüzde birçok kişi cinlerden sanki uzak diyarlardan gelen bir masal ya da yaşlı kadınların uydurduğu bir hikaye anlatır gibi alçak sesle bahsederken onların varlığı İslam'da hem derin hem de korkutucudur. Bunlar sadece efsane ya da hayal ürünü yaratıklar değildir. Onlar Allah'ın yaratıklarıdır. İnsanlar kadar gerçektir ve hesap vereceklerdir. Ama görünmezliğin perdesinin arkasında gizlidirler. Dijital mucizelerin ve bilimsel ilerlemelerin yaşandığı çağda, görünmeyene olan inanç alay konusu yapılmakta, ilkel veya naif olarak nitelendirilmektedir. Ancak inananlar gerçeği bilmektedir. İnananlar, Allah'ın kitabında vahyettiği ve peygamberinin sahabe açık ve net bir şekilde öğrettiği şeylere güvenirler. Cinler gerçektir. Onların dünyası bizim dünyamızla örtüşmektedir. Ancak çıplak gözle görülemez.
Harabelerde, çöllerde, evlerde ve pazarlarda yaşarlar. Bazıları sessizce oturur, bazıları hızla hareket eder. Diğerleri ise bizim gerçekliğimize dalga dalga yayılan şekillerde etkileşime girerler. Bu etkileşimleri genellikle çok geç olana kadar fark etmeziz. Cüannin suresinden Nas suresine, sayısız sahih hadislerden onları ilk elden deneyimleyenlerin anlattıklarına kadar uyarılar açıktır. Dikkatli olun, farkında olun. Onları aramayın, onları davet etmeyin. Çünkü aralarında inananlar da olabilir. Ancak çoğu inanmaz. Ve inanmayanlar nefret, kıskançlık ve kibir taşır. Bu özellikler hikayemizin başlangıcından beri Adem'in çocuklarını baştan çıkarmaya, eziyet etmeye ve aldatmaya yöneltmiştir. Onlar melek değildir. Batı efsanelerinde hayal edilen şeytanlar da değildir. Onlar kendi kanunları, toplumları ve hiyerarşileri içinde var olan ayrı bir yaratıktır. Yerler, içerler, evlenirler, çocuk yetiştirirler, gülerler, ağlarlar, ölürler. Ancak insanlardan farklı olarak onların bedenleri dumansız ateşten yapılmıştır. İnce, hızlı ve akıcıdırlar. Bu özellik onlara olağanüstü yetenekler verir, bizim anlayışımızın çok ötesinde yetenekler. Uçabilir, kaybolabilir, şekil değiştirebilirler. İsterlerse köpek, yılan, hatta insan şekline girebilirler. Zihinlerimize düşünceler fısıldarlar. Kendi sesimizle yankılanan düşünceler. Ve yine de onların varlığını inkar ediyoruz. Hala işaretlere aldırış etmeden körü körüne onların topraklarına giriyoruz. Ancak Peygamberimiz selam ve selamet olsun üzerine bizi asla korumasız bırakmadı. Onlardan kendimizi korumamız için bize araçlar verdi. Dualar, Kur'an ayetleri, iman dolu bir yaşam tarzı. Cinlere takıntılı olunmamalı ama aynı zamanda görmezden gelinmemelidirler. Çünkü uyarıları görmezden gelmek, görünmeyen tehlikelerin kapısını açar ve cinler aralık bırakılan kapılardan hızla içeri girerler. Dağlar yükselmeden ve okyanuslar yeryüzünde yollarını oyup çıkarmadan önce, yeryüzünde başka bir yaratık vardı. Topraktan veya kilden değil, ateşten yaratılmış bir yaratık. Cinler. Adem ilk nefesini almadan çok önce, cinler yeryüzünde çok sayıda yaşıyordu. Medeniyetler kurdular, topluluklar oluşturdular, avlandılar, yaşadılar ve savaştılar. Özgür irade armağanıyla birlikte seçim yükü de geldi ve aralarından çoğu kaos yolunu seçti. Kan döküldü. Adaletsizlik hüküm sürdü. Kibirleri arttı ve yeryüzüne kötülük yaydılar.
O zaman Allah bir melek ordusunun yeryüzüne inmesini emretti. Işık ve kusursuz itaatten oluşan bu ilahi savaşçılar düzeni yeniden sağlamakla görevlendirildi. İsyan eden cinler yok edildi veya yeryüzünün en uzak, en karanlık köşelerine sürüldü. Bu cinlerin arasında diğerlerinden farklı biri vardı. Dindar bir ibadetkar, muazzam bilgi ve disipline sahip bir yaratık. Adı İblis'ti. İbadetine o kadar adanmıştı ki meleklerin arasına yükseldi. Ancak onlardan biri değildi. İblis hiçbir zaman melek olmadı. Melekler itaatsizlik etmez. Meleklerin gururu yoktur. İblis görünüşte dindar olsa da kalbinde ölümcül bir şey barındırıyordu. Gurur. Ve sonra varoluşun gidişatını değiştiren gün geldi. Allah Adem'i kilden yarattı ve ona ruh üfledi. Orada bulunan herkese, meleklere ve iblise Adem'e saygıdan eğilmelerini, ona tapınmamalarını emretti. Ve hepsi eğildi. İblis hariç. Sesinde kibirle titreyerek şöyle dedi: Ben ondan daha iyiyim. Beni ateşten yarattın, onu ise kilden. O an ihanetin anıydı. O an onun gerçek doğası ortaya çıktı. O anda iblis lanetlendi. Reddedilen, lanetlenen şeytan oldu. Ama affedilmeyi istemedi. Bunun yerine intikam yemini etti. Senin samimi kulların hariç, hepsini yoldan saptıracağım diye yemin etti. Allah ona kıyamet gününe kadar zaman tanıdı. İnsanlık için bir sınav, nesiller boyu sürecek bir imtihan. Cinler, insanlar gibi tek bir amaç için yaratıldılar. Allah'a ibadet etmek. Bu bir kaza ya da kozmik bir tesadüf değildi. Bu ilahi bir irade, kutsal bir emirdi. Ben cinleri ve insanları benden başkasına ibadet etmesinler diye yaratmadım. Onlar da bizim gibi bu gerçeğe bağlıdırlar. Onlar uzaylılar ya da canavarlar değil, sorumlulukları olan ruhani varlıklardır. Allah'a bağlılıkla yönelebilen kalpleri vardır. Karanlıkta boğulabilen kalpleri vardır. Aralarında peygamberler vardır. Topluluklar halinde yaşarlar. Evlenirler. Çocukları olur. Gülerler ve ağlarlar. Sevinç ve umutsuzluk yaşarlar. Ve dünyaları gizli olsa da eylemleri bizim dünyamızda yankılanır. Cinlerin bizim anlayamayacağımız güçleri vardır. Zaman kavramımızı alt üst eden bir hızla hareket ederler. Göz açıp kapayıncaya kadar okyanusları geçerler. Duvarlardan geçerler. Nesneleri manipüle ederler. Ama yine de ilahi değiller. Güçleri sınırlıdır. Kaderleri yaptıkları seçimlerle belirlenir.
Tıpkı bizim Allah'ın huzuruna çıkıp her yaptığımızın hesabını vereceğimiz gibi cinler de öyle yapacaktır. Ömürleri bizimkinden çok daha uzundur. Bazıları yüzyıllarca yaşar. Bu uzun ömür onlara bilgi, deneyim ve sırlar biriktirme imkanı verir. Aynı zamanda kin beslemelerine, takıntılar oluşturmalarına ve nesilleri manipüle etmelerine de olanak tanır. Tüm cinler eşit yaratılmamıştır. Aralarında iblisin takipçileri olan şeytanlar vardır. Onlar aldatmanın ustaları, günahın fısıldayıcılarıdır. Şüphe tohumları eker, kibir uyandırır, öfkeyi alevlendirirler. Sesleri yumuşaktır, ancak verdikleri zarar çok büyüktür. Bir de ifritler vardır. Muazzam güçleri ve korkusuzluklarıyla tanınan güçlü, asi cinlerdir. Peygamber Süleyman, Şeba kraliçesinin tahtını kimin getirebileceğini sorduğunda, yeteneğiyle övünerek öne çıkan bir ifrit oldu. Güçleri eşsizdir. Ancak kalpleri genellikle ışıktan uzaktır. Ve maritler vardır. Kibir ve isyanın devleri, ıssız yerlerde ve unutulmuş harabelerde yaşarlar. Ama belki de en korkunç olanı kareinlerdir, eşcinler. Her insana bir tane atanır. Doğumdan ölüme kadar bizimle birlikte yürür, fısıldar, izler, etkiler. Amacı, bizi hidayetten uzaklaştırmak. Peygamberimiz bile bunu doğruladı ve kendisinin de bir kareni olduğunu, ancak onun İslam'ı kabul ettiğini söyledi. Geri kalanlarımız içinse savaş her gün devam ediyor. Bu cinler yalnız olduğumuzda fısıldar, zayıf olduğumuzda baştan çıkarır ve Allah'ı unuttuğumuzda saldırır. Yine de tüm bu tehlikenin ortasında inanan cinler de vardır. Dua edenler, peygamberi takip edenler. Bazıları onun hutbelerine katıldı. Bazıları Kur'an'ı dinledi ve imana geldi. Sözleri Cin suresinde kaydedilmiştir. Şüphesiz biz harika bir Kur'an dinledik. O doğru yola iletir ve biz ona inandık. Bu inanan cinler, görünmeyenlerin hepsinin kötü olmadığını hatırlatır. Ama yine de İslam şöyle emreder. Onları aramayın. Onlarla konuşmaya çalışmayın. Kontrol edemeyeceğiniz şeyleri davet etmeyin. Onların dünyası bizim oyun alanımız değildir. Onların gücü bizim aracımız değildir. Ve onların aldatmacaları güçlerinden daha tehlikelidir. Allah onları özgür irade, akıl, duygu ve seçimle yaratmıştır. Ve tıpkı bizim gibi onlar da bir yolculuktadır. Cennete ya da cehenneme. Ancak yolculukları bazen bizimkilerle kesişir. Bu olduğunda hazırlıklı olmalıyız. Tılsımlar ya da büyülerle değil, tevhid, zikir ve bilgiyle.
Onların ateşli, hızlı ve gölgeli dünyasında seçim hala hüküm sürer. Şekil alabilir, görünüşlerini değiştirebilir ve iz bırakmadan yok olabilirler. Ama fısıltıları gerçektir, varlıkları gerçektir ve onların sınavı da bizimki kadar gerçektir. Bu korkuyla ilgili değildir, farkındalıkla ilgilidir. Takıntılı olmadan görünmeyeni anlamakla ilgilidir. Tehlikenin farkında olmakla, ona teslim olmamakla ilgilidir. Çünkü sonunda cinler efendi değildir. Efendi Allah'tır. Ve O, rahmetiyle bize her türlü korumayı vermiştir. Tabii biz onu kullanmayı unutmazsak. Her zaman kükreyerek gelmezler. Fısıltıyla gelirler. İnce bir düşünce, ani bir dürtü, geçici bir görüntü, şüphe gölgesi. Böyle başlar. Kılıç ve mızrakların savaştığı bir savaş alanında değil, insan kalbi ve zihninin derinliklerinde şiddetle süren görünmez bir savaş. Cinlerin etkisini göstermek için kendilerini görünür kılmaları gerekmez. En güçlü silahları sessizlikleridir, görünmezlikleridir, fısıltılarıdır. Ve bu gizli yoldan hayatlarımıza girerler, etkilerler, manipüle ederler, yozlaştırırlar. Çoğu zaman biz farkına bile varmadan. Tercih ettikleri yöntem kaba kuvvet değil, aldatmadır. Bu aldatma, vasvasa yani fısıltıyla başlar. Kur'an-ı Kerim'de ve Peygamber Efendimiz'in hadislerinde açıkça bahsedilir. Cinler, özellikle de aralarındaki şeytanlar, terk edilmiş evlerde dolaşıp ışıkları titretmekle kalmazlar. An-Nas suresinde bahsedildiği gibi insanların göğsüne fısıldarlar. Gizlice fısıldayanın kötülüğünden bir tohum ekerler. Kişinin namazına dair bir şüphe, kişinin imanında bir tereddüt. Neden uğraşıyorsun? Veya zaten mahvoldun diyen bir fısıltı. Sonra rüzgarda duman gibi yok olurlar ve insanı artık kendi düşüncesi olduğuna inandığı şeyle mücadele etmeye bırakırlar. Ancak bazen bu fısıltılar daha da yükselir. Ve bazen fısıltıyla kalmazlar. Ele geçirme. İnananlar arasında bile tedirginlik yaratan bir kelime. Ama bu gerçek. Korku filmlerinin ya da batıl inançların uydurması değil. Sayısız akademisyen, şeytan kovucu ve ilk elden tanıklıklar tarafından doğrulanan bir gerçeklik. Cinler bir kişinin günahları, ihmali ya da kasıtlı çağırmasıyla izin verildiğinde insan vücuduna girebilirler. Filmlerdeki gibi kafaları dönerek ya da havada uçarak ele geçirmezler. Bazen daha ince bir şekilde ortaya çıkar. Kişi sesler duymaya başlar. Konuşma kontrolünü kaybeder. Öfkeyle saldırır, gözleri yerinden çıkar, sesi değişir.
Bazen bilinçsizce yere yığılır, kıvranır, kimsenin anlamadığı bir dilde inler. Acı gerçektir. İşkence derindir. Ve çoğu durumda bunun nedeni psikolojik değil, ruhsaldır. Peygamberimiz bize bu tür şeylere karşı koruma sağladı. Uyumadan önce Ayetel Kürsi'yi okumanın önemini öğretti. Tuvalete girmeden, yemekten önce, soyunmadan önce Allah'ın adını söylememizi hatırlattı. Bu küçük eylemler kalkanlardır, bariyerlerdir, kalelerdir. Cinler, özellikle zarar vermek isteyenler, boşluklar ararlar. Zikirdeki boşluklar, saflıktaki boşluklar, ruhundaki boşluklar. Rukiye, yani Kur'an, okuma yoluyla manevi şifa uygulaması bir yenilik değildir, sünnettir. Bu, ümmetin bu görünmez saldırılara karşı savaşması için verilen bir silahtır. Peygamberimiz rukiye yapardı, sahabeleri de yapardı ve bugün salih alimler ve şeytan kovucular bu mirası sürdürmektedir. Ancak rukyah sihir değildir, ritüel değildir. Allah'ın sözüdür, içtenlikle söylenir, imanla kullanılır, cinleri kovar. Onları kaçmaya zorlar, yalanlarını ortaya çıkarır ve yalanlar çoktur. Cinler sık sık yalan söyler. Ele geçirilmiş bir kişi aracılığıyla konuştuklarında ölen bir akraba olduklarını iddia edebilirler. Ya da koruyucu ruh, hatta peygamber, aldatmak için yalan söylerler. Tapınılmak için, yanıltmak için ve birçok kişi aldatılmıştır. Özellikle de yasak olan şeylere bulaşanlar, cinleri çağırmaya çalışanlar tarafından, büyüyle, ruh çağırma seanslarıyla, tılsımlar ve ritüellerle, bazıları güç arar, bazıları aşk, intikam, zenginlik ama sonunda elde ettikleri şey köleliktir. Sadece hizmet ediyormuş gibi yapan bir yaratığa kölelik. Çünkü hizmetlerinin bedeli her zaman yüksektir. Bazen bu bedel ruhun kendisidir. Kur'an bizi uyarır. Peygamberimiz bizi uyarır. Sihirle uğraşanlar cinlerin işbirliğine ihtiyaç duyarlar. Cinler ise bedelsiz işbirliği yapmazlar. Karşılığında bir şey isterler. Şirk eylemleri, kurbanlar, semboller, yazıtlar. Bazı büyücüler cinleri memnun etmek için Kur'an'ı kutsallığını bozacak kadar ileri gider, kanla yazar veya ritüel kirletme eylemleri gerçekleştirir. Karşılığındaysa illüzyonlar, sahte görüntüler ve geçici iyilikler alırlar. Peki bedeli nedir? Bedeli sonsuzdur. Gizliyi okuduğunu iddia eden İddia eden falcılara danışanlar da tehlikededir. Peygamber, falcıya giden ve onun sözlerine inananların Muhammed'e indirilenlere inanmadığını söylemiştir. Neden? Çünkü görünmeyeni sadece Allah bilir. Cinler kulak misafiri olabilir. Meleklerden parçalar çalabilir, bir gerçeği yüz yalanla karıştırabilir ve bunları insan ortaklarının kulağına fısıldayabilir. Ancak kaynak bozuktur, zincir kırılmıştır ve buna inanan kalp de enfekte olur. Yine de tüm cinler yok etmek istemez. Bazıları sadece çekilir. Bir kişinin güzelliğine çekilir ya da sesine ya da saflığına. Bu cinler birine aşık olarak onu takip edebilir. Bir bedene girip aşk ya da kıskançlık ya da öfke iddiasıyla oradan ayrılmayı reddedebilir. Bu bağlar yıllarca sürebilir. Bazen ömür boyu ve tehlikelidirler. Onları kırmak için muazzam bir manevi güç, ısrarlı rukyah ve derin tövbe gerekir. Çoğu zaman bu bağlar bir kişi kendini açığa çıkardığında başlar. Bismillah demeden soyunur. Perili bir bölgeye girer. Çölde yüksek sesle şiir okur. Ya da sıkıntı veya meraktan ruhani sınırlarla flört eder. Cinler işte bu anlarda dikkatlerini çeker. Peygamberimiz bize kendimizi nasıl koruyacağımızı öğretti. Akşam karanlığında çocuklarınızı eve getirin. Kapıyı kilitlemeden, yemekten önce, tuvalete girmeden önce Bismillah deyin. Her sabah ve akşam Muavvidat'ı, yani Kur'an'ın son iki suresini okuyun. Dilinizi zikirle nemli tutun. Bu bir ritüel olduğu için değil. Çünkü bu bir kalkan. İnsanlarla cinler arasındaki savaş çok eskilere dayanır. Ama tüm bunların arkasında tek bir figür vardır. Tek bir isim, tek bir görev. İblis. Onun hikayesi bir masal değildir. Bu, bizim imtihanımızın kökenidir. İblis bir melek değildi. O bir cindi. Duman çıkarmayan ateşten yaratılmış, büyük ibadetiyle rütbelere yükselmiş bir yaratık. Ama kalp gururla doluysa en yüksek ibadetler bile bir anlam ifade etmez. Allah Adem'i yarattı ve orada bulunan herkese secde etmelerini emrettiğinde İblis reddetti. Yanlış anladığı için değil, unuttuğu için değil, kendini üstün gördüğü için. Ateşin kilden üstünlüğü, enerjinin tozdan üstünlüğü, kendini daha üstün, daha iyi, daha değerli gördü. O anda itaatsizlik etti ve o anda düştü. Ancak af dilemek yerine bir yemin etti.
Senin doğru yolunda oturacağım. Onlara önden, arkadan, sağdan ve soldan saldıracağım. Ve çoğunu nankör bulacaksın. Bu sadece itaatsizlik değildi, savaştı. Ve bu savaş devam ediyor. İblis hapsedilmedi. Ona mühlet verildi. Kıyamet gününe kadar yaşamasına ve hareket etmesine izin verildi. Allah'ın ona ihtiyacı olduğu için değil, insanlığı sınamak için, samimiyetlerini sınamak için, imanlarını, sabrını. O fısıldar, günahı süsler, yanlış olanı çekici gösterir, ertelemeleri teşvik eder, tembelliği, umutsuzluğu, ibadet edenlere sen iki yüzlüsün der, günahkarlara artık çok geç der ama zorlayamaz, kontrol edemez, sadece fısıldayabilir. Peygamberimiz bize nasıl direneceğimizi öğretti. Dua ile, Kur'an ile, samimiyetle. Şeytanın Bakara suresinin okunduğu evden kaçtığını söyledi. Allah'ı zikredenlerden kaçar. Bir mümin af dilediğinde ağlar. Bu savaş eşit tarafların savaşı değildir. İblis zayıftır. Ordusu çok büyüktür, evet. Ama inananların silahı daha güçlüdür. İnananların duası vardır. Zikri vardır. Tövbe vardır. Ve Rahman'ın rahmeti vardır. Ve böylece perde kalır. Görünmeyen hala görünmez, cinler hala yürür, hala fısıldar, hala baştan çıkarıyorlar. Ama mümin yalnız değildir. Her gün, her namazda, her ayette perde daha az korkutucu hale geliyor. Görünmeyenler daha az ürkütücü hale geliyor. Çünkü her gölgenin arkasında Allah görür. Her fısıltının arkasında Allah işitir. Ve her sınavın arkasında koruma vaadi vardır. Ve böylece görünmeyenlerin aleminin perdesini aralarken kalbimizde korkuyla değil, zihnimizde berraklık ve ruhumuzda ışıkla uzaklaşalım. Cinlerin dünyası bir fantezi ya da pervasız merak uyandırmak için uydurulmuş bir masal değildir. Allah tarafından açıklanan, Kur'an'da muhafaza edilen ve Peygamber Muhammed'in sözleriyle açıklığa kavuşturulan bir gerçektir. Bu dünyada savunmasız bırakılmadık. Bizi yoldan saptırmak isteyenlerin fısıltılarına terk edilmedik. Allah bizi en güçlü kalkanla donattı. İman. İman sadece inanç değildir, korumadır. Okuduğunuz her ayet, ettiğiniz her samimi dua, fısıldadığınız her zikir bir kaledir. Cinler ne kadar hızlı, ne kadar görünmez, ne kadar eski olursa olsun, Yüce Allah'ın rahmetine sarılmış kimseye zarar veremezler. Bu bilgi sizi paranoyak değil, uyanık kılsın. Sizi korkak değil, bilge kılsın.
Ve her şeyden önce, gizli olan her şeyi gören ve fısıldanan her şeyi bilen, onunla olan bağınızı güçlendirsin. Geceleriniz huzurlu, düşünceleriniz korunaklı ve kalbiniz daima zikre bağlı olsun. Görünür ve görünmez olan bu dünyada güvenle ilerleyin. Kendinize değil, sizi yaratan, size rehberlik eden ve sizi koruyan ona güvenin. Çünkü gerçekten Allah en iyi koruyucudur ve Allah en iyi bilendir.